Evet dostlarım, bugün Catnap versus DogDay versus Catnap versus Zoonomaly falan videosu izleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım Zoonomaly videoları nasıl bir şeymiş, Catnap videolarını ve Dogday videolarını daha önce izlemiştik. Bakalım bunlar nasıl bir şeymiş. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Çok fazla sizi bekletmek istemiyorum. Videoyu beğenin ve kanalıma abone olun. Destek olmak için teşekkür ederim hepinize şimdiden. Hadi başlayalım arkadaşlar. Evet başladım. Kafesten mi kaçtın diye başladık. Bunlar Zoonomaly, bu da Dogday arkadaşlar. Bakalım bu animasyon nasıl bir şeymiş. Gerçek hayatta neler oluyormuş arkadaşlar, bir görelim. Bir görelim. Ne oldu? Bu domuz onu rahat bıraktı. Bizim Zoonomaly karakterlerin üstüne şey atıyor. E, taş atıyor, o da gıdıklandım falan dedi, dalga geçti. <laughs> Yapacak bir şey yok. Neyse, ne oldu? Bu nedir diyor. Aa, Catnap geldi. Bakın Catnap Dog Day'i kurtardı arkadaşlar. Başı döndü adamın lan. Aa, bir şey. O nasıl bir şeymiş? Adamın başını döndürüyor. E, Catnap'in elinde bir silah gibi bir şey var. Ve adamın başını döndürdü, nasıl bir şeyse. Aa, let me see, bak bırak bakayım dedi. Bir tabancaymış bu. Allah Allah. Buradan gidersek iyi olur falan dedik. Dogday silah aldı ve bir yere gidiyor. Palyaço göstereceğim onu falan dedi. Bir, birinden intikam almaya gitti herhalde Dogday. Aha. O ne? Aa. Oğlum ne oluyor? Dog Catnap'in benzeri bir şey var burada, Zoonomaly karakteri gibi. Baksanıza Catnap'e benziyor suratı. Ana. Neden bahsediyorsun diyor. Çok hızlı olacak diyor. Isırdı Catnap'i. Aa, yeni bir bebeği evimde yer var falan diyor. Catnap'i bebek gibi görüp kendi bebeği gibi gördü arkadaşlar. Baksanıza dedim zaten Catnap Catnap'e benziyor diye. Baksanıza onu kardeşi gibi seviyorlar şimdi. Ana. Ama kardeşleri kıskandı onu. Abi neler oluyor? Herkes farklı bir telden çalıyor. Az önce Catnap'i biri evlatlık edindi. Bu da elma yiyor. Bu kim? Bu ne oluyor? Bunlar kim? Aa, maymun. E maymun elma sevmez ki, muz sever. Bunu yapmayın diyor. Aa, apple. Aa, elma seviyorlarmış. Daha fazla vardı diyor. Aa bak. Maymunlara elma verdi ve onlarla arkadaş oldu. Daha fazla istiyorlar. Bu benim akşam yemeğinde ama buyurun diyor. Kız çocuk şey domuz akşam yemeğini verdi. Daha fazla diyor. <coughs> Endişelenmeyin diyor da başka şeyi yok. Elması kalmamış. Maymunlar elma kalmayınca sinirlenmeye başladılar gene. Maymunlar elma sever miydi ya? Maymun muz sevmez mi arkadaşlar? Ben mi yanlış biliyorum? Maymunlar elma da seviyormuş. Ha, kovalıyorlar. Aa, ne oluyor? Uçuyor. Bir tuzağa falan bastı herhalde. Neyse, maymunlardan kurtuldu en azından. <laughs> Ya biraz canı acımış olsa da maymunlardan kurtulmayı başardı. Ne oldu? İki tane bulmuş. Bir, sanırım silah parçaları kayboldu ve Dogday de... Aa, burada. Tamam. Güzel iş çıkardı falan diyor. Ne oldu?
Burada bir şeyler... Aa, Dogday bir sürü bulmuş. Silah parçalarının hepsini bulmuş sanırım arkadaşlar. Kim geldi? Yeni biri geldi. Ne oluyor? Acıktım diyor. Dogday yiyecek. Oğlum Dogday'e götürüyor. Yardım etsenize. Hadi Catnap yapabilirsin. Ne oluyor? Yemeğimin nesi var diyor. Dog Day'den bahsediyor. Dogday yemeğim diyor. <laughs> Dogday yiyecek ya. Hadi görevi yap, başka hiçbir şey önemli değil diyor. Oğlum tamam da seni kurtarmaları lazım ama. Catnap Dog Day'i tutuyor. Bu domuz da Catnap'i tutuyor. Yani garip bir şey ama gene de kurtaramadılar. Akşam yemeğimi rahat bırakın dediler. Catnap sinirlendi. Şu silahı tamir edin de öyle kurtarın Dog Day'i hadi. Hadi odaklanmalıyız. As- Anahtar oldu o. Anahtar parçalarıymış o. E, anahtar oldu. Peki anahtarla ne yapacaklar şimdi? A, like this. Yeşile dönerse doğru diyor. E döndü. İşe yaradı mı yani? Şu an ne yapıyor? Green light. Evet, yeşil, hepsi yeşil oluyor. İki tane davetsiz misafir görüyorum falan dedi. Bu bizim Catnap'le domuzdan bahsediyor da. Şuna ne yapmaya çalışıyorlar ben anlamadım arkadaşlar. Varsa bilenler yazsın, bu yeşil silah, silah mı çalıştırırlar şeyleri indirerek? Bu anahtarla falan açarak anlamadım. Ama bir şeyler yapıyorlar. Tamam, bu da yeşil. Hepsi yeşil olması lazım. Aa, eyvah olmadı. Sonuncusu kırmızı oldu arkadaşlar, işe yaramadı. Bir tanesi kırmızı oldu, işe yaramadı. Sanırım bir tanesi kırmızı olunca et... Aa, Catnap saldırdı ona. Burada bir tane daha var diyor. Hadi domuzcuk cesur ol diyor ve gitti. Aa, uyku zamanı. Bak Catnap gene uyku gazını salgıladı arkadaşlar. Uyku gazını verince herkes uyuyor ama işe yaramadı adam da. Ana, beni öldürebileceğini mi sandın diyor. Ha, geri çekil diyor. Hadi peki bunu yapabilirsin peki diyor. Hadi yap şunu, şunu aç da yeşil olsun. Kırmızı olursa ne olacak? Tuttu. Catnap bunu tuttu. Takım çalışması yaptılar vallahi. Tamam, we did it, gör, yaptık başardık diyor. Oldu vallahi oldu. İşe a yok oldu. Geri gidebiliriz diyor. Tamam, köpeği bulalım önce. Dogday'i arayacaklar şimdi. Ne oldu? Catnap yakalandı. Catnap üstünde deneyler yapıyorlar. Çok geç Catnap diyor. Ne oluyor? Aa, Catnap'e doğru ışın geldi. Az önce açtıkları şey. Kollarım... Aa. Oğlum Catnap kaslanıyor. Aa, kocaman oldu. Ne oldu lan? Catnap dönüştü arkadaşlar. Mutasyon geçirdi. Bir canavara dönüştü Catnap.
Ana! Catnap'i köleleştirdi arkadaşlar. Huggy Wuggy'ye bastı bu da. Huggy Wuggy oyuncağına bastı. Hava çok sıcak ya. Vallahi çok sıcakmış. Terledim. Ama ne oluyor şimdi? Catnap canavar... A ne yap? Beni kontrol edebileceğini mi sanıyorsun? Adam Catnap'i kontrol edebileceğini sandı çünkü adam yaptı ya Catnap'i canavar. Adam Adam da dönüşüyor. Bu yeşil şey değen şeyler mutasyona uğruyor. Aa, herkesi git dönüştür diyor. O silah mutasyona dönüş, mutasyon geçirttiriyormuş. O işe yarıyormuş. Ana. Bir tehlikeyle karşı karşıyayız diyor. Koşun, ne oluyor? Hey doggy. Hey dogday, bahse girelim. İşte benim benim hakkımda konuşuyorsun falan dedi. Bence çıkmalıyız diyor. Allah Allah. Ne oluyor? Geldi adam. Dönüştürme onları. Lütfen onları dönüştürme. Lütfen onları dönüştürme. Küçücük şeyleri dönüştürme. Dönüştürecek kesin. Kesin dönüştürecek arkadaşlar. Nerede silah? Ne oluyor? Son sözlerinizi söyleyin dedi. Ana. Tuttu birini. Hoppy. Hoppy'miş bunun adı. Hoppy'yi bırak falan dedi. Hoppy'yi yakala. Hop vuracak. Eyvah arkadaşlar. Hoppy de mutasyon geçirdi. Kocaman oldu. Bakın o da mutasyon geçirince bir de kötü insanlar oluyorlar yani. Kötü yaratıklar oluyorlar. Eski iyilikleri kalmıyor. Hem büyüyorlar hem de kötü bir şey oluyorlar. Aa, Allah onu da dönüştürdü. Abi herkes dönüştürüyor. Nasıl nasıl eski haline dönecek bunlar? No. Eyvah. Arkadaşlar herkes dönüştürmeyi başarıyor adam. Herkes dönüştürürlerse bunlar nasıl eski haline gelecek? Aa, onu da vuracak şimdi. Koş koş diyor. Koşuyor. Hayır, ikisi de aynı anda muta... Ah. Kapının içinden geçmezler. File değmiş ki. Bu da mutasyon geçirdi. Abi hepsi mutasyon geçiriyor. Arkadaşlar bunları nasıl kurtaracaklar geri?